Ama tabii en top benim için Lima ile uçmak.
Nasıl oldu anlatsana.
Ee, New York'tan İstanbul'a döneceğiz. Arkada çalışıyorum. Ön tarafta arkadaşım koşarak geldi, sana bir sürprizim var dedi. Dedim ki ne olabilir ya, zaten yorgunsun, döneceksin İstanbul'a, aklımın ucundan geçmez. Bak dedi. Şöyle kafamı indirdim, baktım. Gerçekten Lima. İnanamadım. Koştura koştura öne gittim. Gerçekten Lima. <laughs> Çok güzel zaten kendisi. Ee, bir an önce konuşmak, tanışmak istedim. Çünkü benim Lima benzerliğim daha T K'da çalışırken başladı. Arkadaşlarımın arasında ne kadar çok benziyorsun, ne kadar çok benziyorsun. Ya ben kendimi benzetmesem de, inanmasam da ya gerçekten benziyorum demek ki dedim. Bu kadar insan konuşuyor. Lima'nın yanına gittim. Ee, birkaç sefer uyuyordu. Her gittiğimde uyuyor. Allah Allah dedim, herhalde tanışamayacağız bu gidişle. Arka tarafa geçtim. Uyuyamıyorum. İçim içime sığmıyor. Yani işimi fazlasıyla hızlı yaptım. Bir an önce bitsin ki gideyim ön tarafa konuşayım. Baktım yine uyuyor. Dedim herhalde şansım yok, konuşamayacağız. Ön tarafa geçtim. Ayaklanmıştı o zaman. Arkadaşım geldi yanıma. Ee, tanıştık. Dedi ki arkadaşımızı size çok benzetiyoruz. Ne kadar size benziyor değil mi dedi. Lima'da birazcık dedi. Öyle deyince <laughs> arka tarafa geldiğim gibi. Ee, çok tatlı kendisi, çok nazik.
O bence uyumuyordu. Sen gelince şöyle alttan hemen gözlerini kapattı.
İnanılmaz tatlı, inanılmaz güzel yani.
Peki birazcık deyince bozuldun mu?
Ya biraz bozuldum tabii, ne yalan söyleyeyim, bir hayal kırıklığı yaşadım. Fotoğraf falan çekilecektim. Çok üstüne de gitmek istemedim.
Çektirmedin mi?
Çektirmedim ya.
Ve Adriana Lima'dan o anda öc almaya karar verdi.
Ama normal değil mi bozulması da?
İstanbul'a döndükten sonra öyle bir noktaya geldi ki biz fotoğraflarını yan yana basmıyoruz.
Yani açık söylemek gerekirse sanki sağdaki resim, yani sen Adriana Lima gibi <laughs> duruyorsun.
Ay.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
O pozda, o fotoğrafta.
Beraber fotoğraf çektirmenize gerek kalmadı ki zaten hep beraber basıldı fotoğraflarınız.
Değil mi? Yani ama hayatım boyunca Lima'yla tanışabileceğim, uçabileceğim, böyle bir anı yaşayabileceğime inanamamıştım. Zaten hep hayatımda benim olmaz dediğim her şey başıma geldi.
Ciddi mi?
<laughs>